Bir gönül şiiri, Beni anlama işine, Sana bir uygarlığı getirdim, Anlamadım, Yavuz kahramanları, Şiirin burçlarını, Ayak ucuna koydum, Gecenin saçlarını, Urganmış boynumda taşıdığım gerdanlık, Sana bir hükümdarlığı getirdim, Anlamadım, Sevda suya karışır, sızar kan dağlarına. Köpüren yüreğimde zıpkınlanır umutlar. Yüzün tunç gibi çöker ülkemin bağlarına. Irmaklar bilmediğin kadar hülyalı akar. Her vadi bir yanıyla senin yüzüne bakar. Bir yanında münzevi hıçkıran Leyla kuşu sen henüz tanımadın sevda denen yokuşu. Sen henüz yorulmadın yokuşla devler gibi. Yıkılmak üzere olan çaresiz evler gibi. Sen henüz vurulmadın uçarken göklerinde. Sen henüz bir oltaya takılmadın derinde. Karalar bağlamadın. Beni anlayamazsın. O kalp sende oldukça gülüm ağırlayamazsın. Seni bir yıldız gibi koyacağım göklere. Her gece ışığını ruhundan alacaksın. Aldanma gururunu okşayan çiçeklere. En güzel günlerini bende bulacaksın. Kopacak sanıyorsun bu ip ince yerinden. Bu ipin her çizgisi Yaralı bir dev gibi inecek sanıyorsun bu bayrak yönlerinden, bu sevda tükenecek sönen bir alev gibi. Sen hala anlamadın sevginin enhasını. Sen hala çözemedin ırmağın dünyasını. O coşkun bir denizin sularına yürürken sen hasta bir çeşmeden doldurmuşsun tasını. Gittiği her kilime sevdasını götürürken gözyaşı çukuruna gömmüşsün deltasını. Henüz bir tokat gibi inmedi yüzüne aşk. Kalbine çivilerle gömülmedi ayrılık. Görmedim bir aslanın can çekişen resmini. Yalnızlık kitabında okumadın ismini. Bir takvim yaprağında yanmadı bakışların dökülen tüylerine tutunmadın kuşların. Karanlık köşelerde acı acı gülmedin. Sen henüz kavulduğun kapılarda ölmedin. O celali uykudan uyanmadın, uyanma. Düşlerinin rengine boyanmadın, boyanma. Bir kuş gibi çırpınan kalbimin kafesine bir avuç yen bıraksan ölür müsün ha gülüm? Feryadı kayaları parçalayan sesine ömür boyu yabancı kalır mısın ha gülüm. Sen henüz bir zindanın küflü duvarlarına çarpmadın gözyaşıyla boğulan gözlerini. Dudağında koruyup dağılan sözlerini, sen henüz dokunmadın yalnızlığa kan gibi, acıyı kaynatmadın içinde Volkan gibi karalar bağlamadın beni anlayamazsın o kalp sende oldukça gülüm ağlayamazsın teşekkürler